Çeyrek tesettür gerçek tesettüre karşı ya da başörtülü çıplaklar. Müslüman bir kadının yabancı erkeklere ve Müslüman olmayan bayanlara karşı yüzü, bileklere kadar elleri dışında vücudunun tamamı avrettir. Örtmeleri gerekir. Hanımların ev dışında veya yabancı erkeklerin yanında normal ev içi elbisesinin üstüne bir dış elbise daha giymeleri gerekir. Ayette şöyle buyrulur. Ey Peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına dış elbiselerinden üstlerine giymelerini söyle. Bu onların tanınıp kendilerine sarkıntılık edilmemesi için daha uygundur. Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Örtünün sık dokunmuş ve altını göstermeyen kalınlıkta olması gerekir. Cildin rengini gösterecek derecede ince olan elbiseyle avret yeri örtülmüş sayılmaz. Elbise şeffaf ve çok ince olmamasına rağmen uzuvları belli edecek şekilde darsa ve organların şeklini ortaya koyarsa yine tesettür gerçekleşmemiş olur. Giyilen kıyafetin, örtünen başörtüsünün erkeklerin dikkatini çekecek şekillerde olmaması, cinsel cazibeyi ortaya çıkarmaması gerekmektedir. O yüzden şekil ve renk olarak sade, daha çok koyu siyah renkte giysi ve örtü 20. asra kadar bütün dünya Müslümanlarının riayet ettiği ölçü kabul edilmiştir. Kim ne yorum yaparsa yapsın, başörtüsü Kur'an'ın emridir. Mümin hanımlara söyle gözlerini korusunlar. Namus ve iffetlerini muhafaza etsinler. Görünen kısmı müstesna olmak üzere zinetlerini, süslerini ve süs taktıkları organlarını teşhir etmesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine kadar örtsünler. Müslüman hanım Ahzab suresi 59. ayete göre sadece vücudunu ve başını örtmekte emrolunmamış, aynı zamanda yabancı erkeklerden eziyet görmeyecek ölçüde ve iffetli olduklarını gösterecek biçimde cilbap, yani çekici olmayan ve baştan ayağa örten geniş ve kalın bir dış giysiyle örtüneceklerdir. Bu özellik başörtüsünün de şeklini de başörtüsü dışında dış giyimin nasıl olması gerektiğini ve bunun hikmetlerini de içermektedir. Vücudu örttüğü halde dış giysinin içindeki bol elbise cilbapsız olarak nasıl dışarıda tesettür için yeterli görünmüyorsa, aynı şekilde elbise desenlerinden daha çekici, allı güllü, bol süslü eşarplar ve kadını cazip gösteren kıyafetlerinde tesettürdeki temel espri ve hikmeti taşımayacağı bilinmelidir.
Bilindiği gibi Nur suresi 31. ayeti kadınlara istisna edilen şahıslar dışında hiçbir erkeğe zinetlerini göstermemelerini emretmekte. Zinet, kadını güzel gösteren saç, makyaj, parfüm, takı, mücevherat ve elbise gibi şeyleri içine almaktadır. Güzel kokudan kaçınmak şarttır. Bir kadın güzel koku sürerek bir topluluktan geçer, onlar da onun kokusu şöyle şöyleydi diye konuşurlar. Böyle koku sürülmesi ve söylenmesi çirkindir. Konuşurken ciddi olma mecburiyeti vardır. Eğer Allah'tan korkuyorsanız yabancı erkeklere karşı çekici bir edayla konuşmayın. Sonra kalbinde hastalık bulunan kimse ümide kapılır. Müslüman hanımın davranışı, yürüyüşü ağırbaşlı olmalı, dişiliğini, cinselliğini öne çıkarmamalıdır. Gizlenmekte oldukları zinetleri anlaşılsın diye ayaklarını yere vurmasınlar, dikkatleri üzerlerine çekecek şekilde yürümesinler. Tesettürdeki gaye ve hikmet, ulemanın ittifakı ve ümmetin icmaıyla kadının yabancı erkeklere karşı cinsi cazibesini gizlemektir. O yüzden kadının bileğindeki altın bileziğin gözükmesine izin vermeyen din, kadını daha süslü gösteren bir eşyanın, bir aksesuar veya başörtüsü ya da giysinin kullanımına da izin vermez. Nur suresi 31. ayet, kadının yabancı erkeklere zinetlerini, süslerini ve zinet yerlerini göstermesini yasaklar. Halbuki şimdiki başörtülerin ve dış giysilerin büyük oranda zinet süs unsuru olması aranacak ilk vasıf sayılabiliyor. Zineti örtmesi gereken şeyin kendisi tümüyle zinet özelliğine uyuyorsa bu nasıl tesettür olabilir? Tuz yiyeceği kokmadan korur, tuz kokarsa o yiyeceğin hali ne olur? Başörtüsü, mümin hanımlara sadece üniversitede farz olmamakta, bülüğa erdiği andan itibaren farz olmaktadır. Ayrıca üniversite gibi resmi kurumlarda ve erkeklerle kızların karma eğitim yaptıkları ya da içli dışlı oldukları yerde sadece başörtüsü değildir farz olan. Onu tamamlayan diğer giysiler ve cinsi özellik ve cazibelerin tümünden arınmış, fitne ortamına hiç yer vermeyecek davranışlar da şarttır. Müslüman bayan erkeklerin de bulunduğu sosyal hareketlere katılır veya yabancı erkeklerle meşru ölçüler içinde konuşurken her şeyden önce dişiliğiyle değil, kişiliğiyle bulunmalıdır.
Bir kadın için sosyal hayatta tesettür her şey değil, bir şeydir. Onsuz olmaz ama onunla da her şey tamamlanmış değildir. Kahkaha gibi aşırı ve sesli gülme, yabancı erkeklerle şakalaşma, gereksiz samimi tavırlar, kadınsı işveler, yapmacık eda ve sesin güzelleştirilmesi için doğal olmayan çabalar ve benzeri iffetli Müslüman bir hanıma yakışmayacak ve Müslümanlarca yadırganacak ya da farklı gözle değerlendirilecek her türlü tavırdan kaçınılması gerekir. Müslüman hanımın bu ölçülere riayet etmeden sosyal hayatta yer alması ya da erkeklerle konuşması hem kendine hem davasına hem tesettürlü hanımlara hem İslam'a ve hem de Müslüman kadınların toplumda Müslümanca yer etmesi için gereken ortamın ve örfün oluşması önündeki zincirlerin kırılma çabalarına çok büyük zararlar verecektir. Bugün çarşıda, pazarda, tezgahta, masa ve kasa başında başörtülü bayanların örtülü çıplak diye tanımlanabilecek başörtülü yozlaşmanın görüntülerini de şöyle özetleyelim. Çarşaf ya da bol ve uzun pardösü benzeri bir dış giysinin tamamlamadığı bir kıyafet. Dış giysi cinsinden bir şey olmaksızın sadece başörtü, altına etek veya pantolon, üstüne bluz, elbise cinsinden bir şey giyerek çarşı pazarda dolaşma veya iş yerlerinde ya da okullarda bu kıyafette yabancı erkeklere, iş arkadaşlarına, sınıf arkadaşlarına, müşterilere gözükmek. Yasak sağma cinsinden bile kabul edilemeyecek tarzda çok ince veya çok kısa ya da çok dar pardösümsü bir dış giysi. Başörtünün altından sırıtan çirkinlik, yüzde makyaj, dudaklarda ruj, yanaklarda allık, gözlerde boya ve hatta başörtünün rengine uygun özel lens, kaşlarda inceltme ve vücutta ağır parfüm kokusu gibi acayiplikler. Yani başörtülü sekreter ve başörtülü tezgahtar bayanların büyük çoğunluğu başta olmak üzere ev hanımı veya ev kızı olmadıkları imajını her haliyle yansıtmaya çalışarak entel takılan genç bayanların da önemli bir kesiminin çarşıda, okulda, işte başörtülü mankenlere benzeme gayreti. Üstü kapalı, altı havalı, uygunsuz etek, üstü türban, altta dar kot pantolon, üstte başörtüsü, bacakları açık ama başı kapalı tipler. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dedirtecek şekilde altı kaval üstü şişhane görüntüsü. Süslü kubbesi olan bir caminin alt katının tapınak olarak kullanıma açılması gibi bir şey. Başında sarık, ayağında mayo olan imam kıyafetinde ise onun gibi.
Ne var bunda demeyin. Sarıklı imamın giydiği mayonun haşema yani hakiki şeriat mayosu değil, Batılıların giydiği cinsten iki parmaklık mayo olduğunu düşünün. Sakallı ve başında sarığı olan genç bir imamın sosyete plajında bakınarak gezinmesine ise aynı ve belki daha ağır değil midir? Çarşı ve pazarda hal diliyle "Şşt baksana bana" diye konuşan giysi içinde kendine baktırarak gezinen başörtülü kız. İkişer kelimelik kısa tanımlarla özetlersek, başörtülü açıklık, örtülü çıplaklık, tesettürsüz örtü. Şunlar da üçer kelimelik. Cilalı baş devri, cennetle cehennem koalisyonu, sulandırılmış İslam'ın görüntüsü, zakkum aşılanmış çiçek, zehir karıştırılmış bal. Konserlerde alkış ve ıslıkla da yetinmeyip dans eder gibi hareketlerle tempo tutan sanatçının ezgisine, şarkısına koro elemanı gibi katılan başörtülü kızlar kimse tarafından yadırganmıyor artık. Çarşılarda özgürce gezmekte tatmin olmayan başörtülü bayanların bir kısmı deniz kenarlarında, park ve pastanelerde özgür takılıyorlar. Herkesin içinde şu kahkahalar atabiliyor, çarşıda şimdilik kız arkadaşıyla öpüşebiliyor, çok rahat tavır ve cıvık cinsellik kokan davranışlardan, bazen kol kola bir yabancı erkekle fingirdeşmekten bile çekinmiyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin giyinik olduğu halde çıplak gibi görünen kadınları cehennem ehlinden saymasının sebebi üzerinde düşünülüyor mu dersiniz? Hazreti Peygamber bunların cennete giremeyeceği gibi cennetin kokusunu dahi alamayacağını belirtmiştir. Kimdir bu örtülü çıplaklar? Bunlar şeriatın koyduğu ölçülere uymayan, yani ince, dar ve uzuvları gösteren elbiseler giyen ya da vücudunda örtmesi gereken yerleri örtmeyen kadınlardır. Kadınların bu şekilde giyinmesi küçük günahlardan olsaydı Hazreti Peygamber onları cehennem ehlinden saymaz, cennetin kokusunu dahi alamayacaklarını söylemezdi. Farz edelim ki söz konusu şekilde giyinmek küçük günahlardandır. Bu durumda küçük günahlarda ısrar etmenin günahı büyüteceğini bilmiyorlar mı? Bilinmelidir ki sürekli yapılan hiçbir günah küçük, tevbe edilen hiçbir günah da büyük değildir. Hasan Basri gibi siz sahabeyi görseydiniz deli öcü derdiniz. Onlar da sizi görseydi Müslüman tesettürlü demezdi demeyeceğim. Bunlar iki inanç, iki grup arasında bocalayıp durmaktalar. Ne onlara bağlanıyorlar, benziyorlar, ne bunlara. Allah'ın şaşırttığı kimseye asla bir çıkar yol bulamazsın.
Hem Allah'ı hem şeytanı razı etmeye çalışmak sadece şeytanı razı edecek gülünç tavırlara, aldatış ve aldanışlara götürür insanı. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Sizden öyle davrananların cezası ancak dünya hayatında rezillik, rüsvaylıktır. Kıyamet gününde ise en şiddetli azaba itilmektir. Allah sizin yapmakta olduklarınızdan asla gafil değildir. Bunlar içinde çarşıda pazarda delikanlıların ilgisini kendisine çekmeye çalışan ve bu erkeklerin zevkle bakıp tabii iyi niyetle canım ona ne şüphe hoşlanacağı tipler gerekli. Piyasa şartları böyle oluşacak. Bir taraftan fitne kazanı kaynarken bir taraftan başörtüsü sektörü piyasaları canlandıracak, her çeşidiyle sömürü artmış olacak. Günün hatta akşamın her saatinde bunca başörtülü kızın çarşıda sokakta ne işi var diyen bile artık yok. Evi hapishane gibi gören kızlar ve genç kadınlar artık sokaklarda göz hapishanesinde yaşadıklarını, özgürlük adına erkeklerin göz zevklerine gönüllü kölelik yaptıklarını ya düşünmüyor ya da bundan şeytani şekilde zevk alıyorlar.